bugün burada Bager bize bir konser verdi. Aslında bu Bager'in bir hayaliydi. Böyle geniş bir alanda, karların üstünde, bir ağacın altında böyle bir hayal hayali vardı. Konser vermek istedi ve biz de bugün o ortamı hazırladık ve Bager'in hayalini gerçekleştirdik. Babama karı merak ettiğimi söyledim. Babam da karın, karın bembeyaz olduğunu söyledi. Dedim ki baba ben dümdüz oğlanın üstünde piyano çalmak istiyorum bir gün. Sağolsun oğlan da bu hayalimi gerçekleştirdi. Çok güzeldi piyano çalmak burada. Çok zevkliydi. Ortam e, güzeldi. Sessizdi ortam. Bir günde kirli yere cumhurbaşkanımızla e, piyano çalmak istiyorum.